Merhaba, Sivas'ın yöresel yemeklerinin dijitalleştirilmesi projemiz kapsamında bugün Sivas İl Halk Eğitim Müdürlüğü'ndeyiz. Yanımızda Sema Hanım bize Sivas'ın önemli yöresel yemeklerinden olan yaprak sarması tarifini bize verecek. Sema Hanım merhaba, bize bugün ağırladığınız için, kırmayıp bizi ağırladığınız için teşekkür ederiz.
Merhaba, hoş geldiniz. Biz teşekkür ederiz.
Bugün yaprak sarması yemeğimizi yapacaksınız.
Evet efendim.
Yaprak sarmasının Sivas için önemi nedir?
Valla yaprak sarmasının önemi çoktur. Bayramlarda bir defa olmazsa olmazıdır. Mutlaka her bayram yemeğinde yaprak sarmamızın olması gereklidir. Ee, onun dışında cenaze yemeklerimizde genelde yaprak sarıp götürürüz. Düğün yemeklerimizde mutlaka olur. Yöresel bir yemeğimizdir. Kullanabiliyoruz sık sık.
Değil mi? Bizim çocukluğumuzdan beri de bayram arefelerinde, e, hallerinde e, yaprakçılar yaprak e, sarması satarlar.
Evet. De sarılır, satarlar. Evet.
Evet, e, sizi dinliyoruz. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Şu an Sivas yöresine ait yaprak sarması yapacağız. Bu bizim yöresel bir yemeğimizdir. Genelde bayramların olmazsa olmazıdır. Mutlaka her evde sarılır. Kurban Bayramı'nda, Ramazan Bayramı'nda sarılır. E, cenaze yemeklerine yapar, ikram olarak götürürüz. E, özel yemeklerimizde mutlaka kullanırız. Bunun için malzemelerimiz tokat yaprağımız, ince, sarı ve damarsız olması gerekir. Kıymamız orta yağlı, kaburga bölümünden dana kıymamız olması gerekir. Yarım kaşık kadar biber salçası, bir kaşık kadar domates salçası, bir kaşık kimyon tatlı kaşığı, bir kaşık karabiber, bir kaşık pul biber, bir kaşık tuz, bir kaşık nane, bir kaşık reyhan, bir çay bardağı kadar yüz gram kadar ince bulgur, yüz gram kadar orta bulgur ve maydanoz karışımı ile bir iç harç hazırlayıp bunu tek tek yapraklarımıza sarıyoruz. Malzemelerimizi ilave edelim. Şu anda et ile başlıyorum.
Salçamı ilave ediyorum. Eğer etimiz yeterince yağlı değil ise tereyağı ve sıvı yağ da kullanıyorum lezzet açısından. Tereyağımızı ilave ediyorum. Sıvı yağını ilave ediyoruz. Baharatlarımızı ilave ediyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Nanemizi ilave ediyoruz ve reyhan. Orta bulgur ve ince bulgur. Maydanoz ile bir iç harç hazırlayıp bunu yoğuruyoruz. Bütün baharatlarını, salçasını koyduktan sonra yemeklik doğramış olduğumuz soğanları ilave ediyoruz. Lezzet açısından bir miktarda kuyruk yağı. Bu dolma ne kadar yağlı olursa o kadar lezzetli olur. Az parça da kuyruk yağı koyuyorum ve yoğuruyoruz. Bir parça su ilavesiyle yoğuruyoruz. Hazırlamış olduğumuz iç harcımızı yapraklarımıza sarmaya başlayacağız. Tenceremin tabanına yapışıp yanmaması için birkaç yaprak ilave ediyorum. Sarmaya başlıyorum. Sivas yöresinde yaprak sarması etli etli olur. Yani dolgun dolgun olur. Çok ince, uzun olmaz. Genelde biz zeytinyağlılarımızı ince uzun sararız ama etli dolmalarımızı daha dolgun bir şekilde sarmaya gayret gösteririz. İçi zengin, bol malzemelidir. Bu şekilde. Yaprağın küçük olanlarını tercih ederiz. Daha makbuldür et sarma için. Büyük olanlarını da zeytinyağlılarda kullanırız.
Bu şekilde sarmalarımızı sarıyoruz. Kalan bu sapları da en sonunda üzerine koyuyoruz. Daha mayhoş, daha lezzetli olsun diye. Sivas yöremizde gelenek olarak biz bunu arefe geceleri çoğunlukla sararız bayram sarmalarımızı. Konu komşu hep bir araya gelir. Birlikte hepimize ayrı ayrı tencerelerde sararız. Hatta genç kızlar bat yemeği çok severler. Ee, sık sık hazır yaprak içinden alıp sarıp sarıp yerler yani. <laughs> Büyük yapraklarımızı da bölüp iki üç yaprak sarması yapabiliriz. Etli yaprak sarmasının çok büyükleri makbul değildir. Küçük olanlarını daha çok tercih ettiğimiz için büyük yaprakları birkaç şekle bölüp parçalayıp tekrar sarıyoruz. Sarmış olduğumuz yaprakları tenceremize dizdik. Üzerine kalan yapraklarımızı kapak olarak kapatıyoruz. Bu kararmasını engelliyor. En üst kısmına da böyle mayhoşluk vermesi için, ekşiliği için kalan saplarımızı üzerine döküp yemeğimizin suyunu verip limonlarını dizip pişirmeye alıyoruz. Genelde bizim yöremizde bakır tencereler tercih edilirdi. Bakır tencerelerde pişen yemeklerimiz daha lezzetli ve leziz olur.
Bunu şu an pişirmeye alacağız. Bir saat kadar pişirmiş olduğumuz dolmalarımızın açıyoruz. Evet, gayet güzel pişmişler. Limonlarını alıyoruz. Servise geçeceğiz. Servis anında da üzerine salçalı sos koymamız gerekiyor. Pişirmiş olduğumuz dolmaları sunuma hazırladık. Üzerine sosunu döküp artık servis yapabiliriz.